Selam arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün kombinimi değiştiriyorum. Artık arkadaşlar o kombinimi değiştiriyorum. Evet arkadaşlar. Öyle. Evet arkadaşlar, benim kombinim normalde bu. Bu ne? Heh. Bu şekilde. Yürüme stili bu şekilde olan. Bu şekilde duran ve yavaş yürüme stili böyle olan, zıplaması da böyle olan bir kıyafetti. Şöyle. Çantası da çok tatlı. Böyle. Ama bugün onu değiştirme vakti. Bugün o stili değiştirme vakti. Hadi o zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, ben o kadar fazla, o kadar erken başlayan, erken başlayan birisi değilim PK XD'ye. O yüzden çok şey eşyalarım var. Yeni ve kötü. Böyle bununla başladım. Bunlar kesin olması gerek. <gasps> Yoldaş eklemeden ben yapamam. Bunu ekleyeceğim. Bu çok tatlı çünkü. Yürüme stilini bununla devam mı etsek? Bunu yapsak şöyle. Bu olsa. Bu olsun. Saç. Saç bu olsun. Sonra arkadaşlar saçın rengini değiştirmeyeceğim. Böyle kalsın. Belki istersem sonra değiştiririm de yok. Ay ben yoldaşı çıkarmışım. Buradan <gasps> bunu yapacağım. Diğerleri zaten çok kötü arkadaşlar. Diğer kıyafetlerime bakmayın. Bu. Sonra bir şey diyeceğim arkadaşlar. Bunların bacaklarına bir şey mi olmuş? Bacakları böyle değildi. Neyse.
Toprak, yağmur. Güzel oldum şimdi. Ama bu da var. Bu mu? Bu mu? Hayır arkadaşlar. Bu etekte bir şey var. Diğerlerinde hiç öyle bir şey durmuyor. Bu etekte bir şey var. Ben karar verdim ve bu diyorum. Ama belki sonra istersem değiştiririm. Kulaklık olarak şu diyorum. Eldiven değiştirsem mi? Eldiven yapmayayım direkt. Bot giyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir ayakkabı falan giymeyi düşünmüyorum. Yani bot giyeceğim. Ya da şöyle uzun gibi duran bir ayakkabı da olur. Bu da olur ya da. Benim kıyafetlerim kötülük şaka mıdır? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Parama kıyıp bu ayakkabıyı alacağım. Almamışım yani. Gözlük takmayayım. Gerek de yok zaten. Yani bence yok. Ah, geldik çantaya. Şöyle güzel, zarif duran bir çanta takmak istiyorum. Desem ne dersiniz? Evet, seslerinizi duyar gibiyim. Ayıcıklı da olabilir. Ya da bu. Bunu tak der gibisiniz. O yüzden bunu takıyorum. I'm just girl. Evet, ondan sonra admini sevmiyorum ben. Neye bastım? Pardon, pardon, pardon. Bir an önce 5000 abone olmak istiyorum. Bunları da takabilirim.
Şimdi bunu takacağım. Evet. Güzel oldu. Ama yoldaşı değiştireyim diyorum. Şu yapacağım yoldaşı. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ben sanırım bu yapacağım. Ya da bu. Evet, bu. Arkadaşlar ben kaydettim. Ama arkadaşlar tabii ki de diğer kombinim de duruyor. Burada yani. Ama arkadaşlar ben kesin karar aldım. Bununla devam edeceğim. Çünkü çok güzel oldu bence. Oh yeah. Oh yeah. Karşınızda Betül Kübra Yıldırım yeni kombiniyle. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Şak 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 şak. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.